Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün doğruda açılarla ilgili bir testimiz var önümüzde. Onu birlikte çözeceğiz. Hemen gecikmeden birinci te- test sorusunun birinci sorusuyla başlayalım. Evet, bakıyorum kareli kağıtta verilen M O N açısının açıortayı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bundan önce açıortay ne demekti? Benim bunu buna hakim olmam lazım. Açıortay adı üstünde açıyı ortalayacak. Yani altmış derecelik bir açının açıortay doğrusu otuz dereceden geçmek zorundadır. Yani açıyı ortalamak zorundadır. Hemen bakıyorum. M O N'nin açıortayı, yani M O N burada yüz seksen derecelik bir açıdır. yüz sekseni ikiye böldüğümde ben direkt doksan dereceden geçmeli diyorum. yüz seksen bölü ikiden doksan dereceden geçmeli. Hemen bakıyorum doksan dereceden geçen ışığın O B ışını. Bitti. Birinci sorumuzun cevabı Bursa. İkinci sorumuza baktım hemen. Kareli kağıtta verilen A B C'nin açı ortayı P R S T noktalarının hangisinden geçer demiş. Şimdi bakıyorum A B C'nin açı ortayını arıyorum. Yani A B C açısını ortalayacak. Burada farkındaysanız dörde dört birim, dörde dört birimlik bir yer var. O zaman tam buradan geçmeli ki açı ortay benim için A B C açısını ortalasın. Yani A B S açısıyla S B C açısı birbirine eşit olsun. Hiç uzatmadan cevabım Ceyhan dedim. Evet, üçüncü sorudan baktım hemen. Şekillerde K doğrusu M ve N doğrularını kesmektedir. Verilen açı ölçülerine göre hangi şekillerde verilen M ve N doğruları kesinlikle birbirine paraleldir? Kesinlikle sözcüğü varsa kanıtlamanız lazım. Kanıtlamazsanız bu iş olmaz. Birbirine paraleldir. Şimdi bakalım. Ters açılar birbirine eşittir. Doğru mu? Eğer ki M ve N doğruları birbirine paralelse buranın seksen beş olması gerekir. Bakalım hemen. Şurada hatırlayacağımız gibi bir U kuralı vardı. doksan beş artı seksen beş eşittir yüz seksen. Evet, U kuralı koşulunu sağladığı için birincisi kesinlikle paraleldir. İkincisine geldim. Eğer ki M ve N doğruları birbirine paralelse ters açılardan şurası da doksan iki derece olacaktır. Öyle değil mi? Şimdi U kuralı var burada gördüğünüz gibi. doksan iki artı doksan ikiden yüz seksen dört geldi. Ha, demek ki U kuralı yokmuş orada, biz yanılmışız. Burası birbirine paralel değildir. Geldim bir sonraki soruya. Hemen şurada M ve N birbirine paralelse ters açılar birbirine eşit olacağından dolayı şurası da yetmiş beş derece olacak. Ve ayrıca biz yöndeş açılar da birbirine eşittir demiştik. Bakıyorum şuradaki açıyla buradaki açı yöndeş ve birbirine eşit çıktığı için M ve N burada da paraleldir deyip bir ve üç kesinlikle paraleldir diyorum.
Evet, bir sonraki sorudan devam ettim. Şekilde M doğrusunun birbirine paralel K ve L doğrularını kesmesiyle oluşan açılar harflerle isimlendirilmiştir. Şunu unutmuyorsun. M doğrusunu birbirine paralel K ve L, yani K paraleldir L diyor. Şimdi artık yöndeş, ters, iç ters, dış ters açılardan veya bütünler açılardan ben bahsedebilirim. Böyle bir özgürlüğe sahibim. Aşağıdaki verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım A eşittir Z. A açısına bakıyorum. Z açısına bakıyorum. Bunlar evet duyar gibiyim dış ters açılardır ve birbirine eşittir. B şıkkına geldim. C artı X eşittir yüz seksen derece demiş. C artı X, C ve X açıları iç ters açılardır. İç ters açılar birbirine eşittir. Ama iç ters açıların toplamı yüz seksen derece değildir. O yüzden Bursa yanlış oldu. Hemen cevabımızı bulduk ama C ve D şıklarını da bir e, yorumlayalım. B artı X yüz seksen derecedir demiş. Şimdi B açısından önce X açısına bakıyorum. X açısıyla A açısı yöndeş midir? Aynen öyle, yöndeştir. A eşittir X yani. O zaman B artı X yüz seksen geldi mi? Geldi. Ceyhan da doğru. Denizli'ye baktım. D eşittir T diyor. D ve T yöndeş açılar olduğundan dolayı birbirine eşittir. Denizli şıkkı da doğru. O zaman cevabımız Bursa'dır dedim. Hemen beşinci sorudan devam ettim. Şekilde A H doğrusu birbirine paralel olan D C ve E K doğrularını sırasıyla B ve F noktalarını kesmektedir. Güzel. D C ve E K birbirine paralel. Devam ettim. E F A açısı, E F A açısı yani şurasıyla A F K, A F K yani burası evet bütünlerdir, yüz seksen derecedir. Doğru. A B C açısı ile A F K açısı yöndeştir demiş. A B C şurası, bakıyorum aynı yöne bakacak. A F K açısına bakıyorum. Evet, bu tarafa bakıyor. Gördüğünüz gibi aynı tarafa baktıkları için yöndeş açılardır. A B D ile H F K dış ters açılardır. A B D. A B D burası ise dış tersi F K H olması lazım. F K H veya H F K doğrudur bu da. Yön, dış ters açılardır. A B C ile D B H iç ters açılardır. Bakalım A B C. Bir kere A B C'de B dışa bakıyor. Nasıl iç olsun ki? Hemen yanlış olduğunu buradan söyleyebilirim. Altıncı sorumdan hemen devam ettim. K L paralel M N, o da paralel P R'dir. Güzel. Burada hatırlarsanız size konuyu anlatırken dedim ki hayali doğrular çizmeniz gerekebilir. Gerçi burada hayali doğrular çizecek bir şey yok çünkü burada K L M N'ye, o da P R'ye paralel demiş. Hemen şurada bir U var, gördük mü? Gördük gördük. seksen artı yirmi artı iki A eşittir yüz seksen gelecek. yüz artı iki A eşittir yüz seksenden iki A eşittir seksen, A eşittir kırk geldi. Güzel.
A eşittir kırk ise şurası zaten seksen olacak yine iki katı olduğu için. seksen artı dört B de U kuralı değil mi? Tabii ki U kuralı. O da yüz seksene eşit olacak. Hemen sekseni attım karşı tarafı. yüz eşittir dört B, B eşittir yirmi beş geldi. A artı B'yi istiyor. A'yı kırk bulmuştuk. B'yi yirmi beş topladığımda altmış beş derece gelmiş oldu. Yani cevabım Adana'dır. Hemen testin kalan sorusuyla devam ediyorum. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Seviyorum sizleri. Yedinci sorudan hemen devam ettim. B A paralel D E çok güzel. Hemen paralellik varsa şurada bir şeyler oluşturmaya çalışalım. Şöyle uzatayım ben. İşime yarayacak. Şimdi şu açıyla şu açı birbirine yöndeş oldu mu? Oldu. O zaman buradaki açı kaç derece geldi? yetmiş. Benden ne istiyor? B C D'yi. Şurayı istiyor benden bak. Hemen şurada bir üçgen var farkındaysan. Doğru açı olduğundan yetmiş yüz seksenden çıkardım. Şurası yüz on derece geldi. Doğru açı olduğundan da iç taraf elli derece geldi. O zaman hemen o üçgeni dışarı aldım. Şurası yüz on derece. Şurası elli derece. yüz on elli daha yüz altmış. O zaman buradaki B C D açısına yirmi derece geldi. Cevabım Adana'dır. Devam ettim sekizinci sorumdan. A B paralel C D açıortayları vermiş. Güzel. A E C yirmi derece ise, şimdi bu soru birazcık e, küçük olduğu için kalemim de kalın yazıyor. Hemen kalemimi değiştireyim. Şu açılar birbirine eşitse A A dedim. Şu açılara da B B dedim. Şimdi şurada farkındaysanız bir zikzak kuralı var. Yani A artı B açısı yirmiye eşit olacak. Doğru mu? A artı B eşittir yirmi derece. Bunu yazdım. Çok güzel. Şimdi benden A F C açısını yani şurayı istiyor. Yine zikzaka bakarsam iki A ile iki B'nin toplamı A F C açısına eşit olacak. iki A artı iki B benim istediğim kısım. İki parantezinde A artı B olarak alırsam A artı B'yi yirmi buldum. iki çarpı yirmiden cevabım kırk derece geldi. Denizliymiş demek ki. Hemen dokuzuncu soru. dokuzuncu soru öyle sırıtıyor ki bak. Zikzak kuralını hatırladım. Çünkü burada bir paralellik vermiş. Paralellik verdiyse her şeyi söyleyebilirsin. U diyebilirsin, M diyebilirsin, Z diyebilirsin, zikzak diyebilirsin, kalem ucu diyebilirsin. Yeter ki şeklin benzesin. Şimdi A B ile E F birbirine paralel. O zaman aynı yöne bakanlar diğer tarafta aynı yöne bakanların toplamına eşit. Hemen bu tarafı topluyorum. otuz artı elli artı kırk. yüz yirmi derece geldi. Zaten A B C artı C D E'yi istiyor soru benden, bitti. yüz yirmi derece.
Ama hiç uzatmaya gerek yok. Soruları pat pat çözeceğiz, geçeceğiz. Geçelim. Şekildeki B A paraleldir E F demiş. B A'yı şöyle bir uzattım, hemen E F'ye paralellik oluşturacağım çünkü. Yöndeş açılar birbirine evet evet eşittir. altmış derece ise şurası da altmış derece geldi. Güzel. A B C açısını istiyor benden. A B C. Hmm, şuradaki kısmı istiyor yani. E o zaman ben buradaki kısmı bulursam ve sonra ikiye bölersem bu iş biter. Çünkü burası B C açıortay demiş. yetmiş, altmış komşu iki iç açının toplamı kendine komşu olmayan bir dış açıya eşittir mantığı. Ama bunu böyle yapamıyorsan hemen şöyle yetmiş artı altmıştan yüz otuz, şuraya elli kaldı. Doğru açı yüz seksen derece olduğundan şuradaki kısma yüz otuz derece kalır yine. yüz otuzu da direkt ikiye böldüm çünkü açıortay altmış beş derece dedim, patlattım geçtim. Evet, onuncu soruyu da bu şekilde bitirmiş olduk. on birinci sorudan devam ettim. on birinci soru birazcık kalem ucuna benzer gibi ama bence kalem ucundan yapmayın. Şunları bu şekilde uzatırsanız. Ha hocam kalem ucundan yapsak olur mu? Elbette olur. Eğer ki A B birbirine, A B ve C D birbirine paralelse, bu kalem ucuna benziyorsa kalem ucundan da yapabilirsin. Bu senin kendi özgürlüğün. Geldim. A B'yi uzattım. C D'yi uzattım. Bu şekilde sanki birazcık daha kolay olacak. Bak izle. Şimdi elli derece ise ters açı olduğundan burası da elli derece. Süper. üç x derece ise burası da üç x derecedir. Bu da harika. Şimdi burada bir zikzak var mı? Var. O zaman aynı yöne bakanlar diğer yöne bakanların toplamına eşit. Hemen oluşturdum. beş x eşittir elli artı üç x. üç x aldım karşı tarafa. iki x eşittir elli. X eşittir yirmi beş derece geldi. Bitti. Evet. on ikinci sorudan devam ettim hemen. on ikinci sorunun şöyle görünmüyor, onu bir gösterelim önce. Şimdi K E paralel B C demiş. Çok güzel. K E B C'ye paralel. Şimdi şurada bir Z var, gördün mü? Gördün gördün. Burada bir Z var. İç ters açılar birbirine eşittir mantığından yetmiş ise burası da yetmiş olacak. O zaman açı ortay olduğundan otuz beş otuz beş ayıracak burayı. Doğru mu? Tabii ki doğru. B A K. B A K açısı, yani şurayı istiyor benden. Aa, bak burada ne var? Bak bak. Burada bir, burada bir U var. Evet, burada bir U var. Hemen U'yu gördüm. otuz beş derece ise toplamları kaç olacaktı? yüz seksen derece olacaktı. Bunu söyledik. O zaman buraya ne kaldı? yüz kırk beş derece kaldı. Hemen A şıkkını işaretliyorum. Geçtim. Evet arkadaşlar, tekrar söylüyorum, kanalıma abone olmayı unutmuyorsun. Seni seviyorum. Kendine iyi bak.